Selamlar. Kartal Yuvası'nda bugün yine yeni bir bölümle karşınızdayız. Yuva soruyor. Karşımda bugün konuğum Sergen Eser cevaplıyor. Nasılsın?
İyiyim abi, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim Sergen, nasıl olsun? Sezon bitti, lanet bir sezon bitti.
Çok şükür.
Kurtulduk değil mi?
Çok şükür.
Bu sene senin için nasıl geçti?
Çok duygu karmaşası. Derbilerde yaşanan mutluluk, bir hafta sonrasında yaşanan kaoslar, ligin ilk yarısında Fenerbahçe'yi yendikten bir hafta sonra Adana Demirspor mağlubiyeti insanın psikolojisini tamamen dağıtacak şekilde oldu. Ne olduğunu da kestiremiyoruz. Mesela ligin ikinci yarısındaki bayram arefesindeki Galatasaray maçı. Hani maçı ne olur diyorlar. Şimdi Anadolu takımlarına karşı malum. Hani içeride 10 kişi Antep'e kaybetmişiz. Sonrasında 9 kişi Konya'ya kaybetmişiz. Soruyorlar Galatasaray maçı ne olur? Şimdi bunları gördükten sonra bu futbolcuların davranışlarından, maç seçmelerinden sonra buna kaybeden herhalde içeride Galatasaray'da kaybeder diyorsun. Maça başladık. Gayet güzeldi. Hani golü de bulduk. Baskı harika. Sonrasında golü de yedik ama olması gereken doğru oyunla aslında kazandık. Yine mutlu olduk. Sonra ne oldu? Yine aynı. Yine bir Anadolu takımına karşı yine puan kaybı. Ondan sonra yine Fenerbahçe galibiyeti. Yani söylenecek kelime bulunamıyor çünkü ne hissettiğimizi de anlamadık. Bir yandan derbi kazanıyoruz. İşte Lyon maçı var. Adamlar tek kale oynadı. Gedson vuruşu artık Allah o gün yanımızdaydı mı diyeyim ne diyeyim bilmiyorum. Hani Bilbao maçı. Bilbao da turnuvanın favorilerinden çünkü kendi sahasında oynayacak finali. Oradan 4 tane atmak. Rize mağlubiyeti de malum. Hani çok
Yani senin şu an cevaplarından ben çok net anlıyorum. Kafayı yemişiz. Bu sene biz kafayı yemişiz.
kesinlikle.
Dediğin gibi hangi takımın ne şekilde top oynayacağını biliyorsun. Kendi takımını biliyorsun ama hiçbir şekilde Beşiktaş tutarlı bir futbol oynamadı. Bu da bizim psikolojimizi bozdu. Haklısın.
Kesinlikle.
Senin hal ve hareketlerinden <laughs> anladığım da çok normal.
Ya <laughs> ben Bodrum maçını bile izlemedim.
<laughs>
Çünkü hani o an 4. sıradayız. Hani maalesef bu kadro, bu önceki yönetimlerin yaptığı transferler bize üçüncülük yarışında böyle bizi takip ettirmek zorunda bıraktılar. Az bir şey baktım ilk yarı, ikinci yarı full Samsunspor maçına baktım. Şimdi ben Beşiktaşlıyım. Ben niye üçüncülük için diğer maçı takip edeyim? Buna niye mecbur bırakıyorlar? Ben hiç anlam veremiyorum. Geçen sene de daha kötüsünü yaşadık. Derbileri de kaybettik ama kupa aldık. Orada da ayrı bir psikolojik savaş vardı.
Aynen öyle. Artık Beşiktaş yeni bir sezona başlıyor. Bu seneyi artık bir geride bırakmamız gerekiyor. Beşiktaş'ta hareketlilikler başladı. Ama bunlardan önce Aralık ayında seçilen, Mayıs ayında güven tazeleyen başkanımız Serdal Adalı'nın yaz döneminde nasıl bir strateji izleyeceğini sormak istiyorum. Senin gözünden Sayın Serdal Adalı başkanlığındaki Beşiktaş yaz döneminde nasıl bir yol çizecek?
Şimdi burada en büyük problem kadronun bolluğu. Önce bunu dağıtması lazım. Şimdi hangi mevkileri dağıtacak? Hani herkes söylüyor buraya transfer lazım, işte sağ bek lazım, stoper lazım, sol kanat lazım, 6 numara lazım, santrafor lazım da orta sahada bir bolluk var. Bu oyuncuları göndermek için kalan maaşlarını isteyecekler. Kulüp de kalan maaşlarını verirse veya bir kısmını bu sefer transfer için bir bütçe kalmayacak. Hani bir oyuncuyu alırken mecburen iki katı maliyet düşünmek gerekiyor. Mesela gündemde oyuncular var. 5 milyonsa maliyet, bunu 10 milyon düşünmek lazım. Çünkü göndermek istediğin oyuncuların da maaşlarını isteyecekler. Onları da karşılama için Kulübe ekstra bir yük. Tabii ki de yine bir risk. Çünkü alacağın adamın da bir garantisi yok. Mevki mevki söyleriz. Şunu istiyoruz, bunu istiyoruz. Ekonomik sıkıntılarla mücadele ediyor. Bir de federasyon yakın zamanda şey açıklayacak. Harcama limiti açıklayacak.
Hı hı.
Harcama limitinde de zaten görülecek. Yabancı bolluğu da var. Yabancıyı azaltmak lazım. Kaliteli yerli bulunabilecek mi? Bu da meçhul.
Bence bu yabancı azaltma konusunda şöyle bir sorun var. Beşiktaş ve Beşiktaşlıların farkında olmadığı ya da belki olduğu, bu sebeple daha ağırdan aldığı bir konu. Yabancı azaltmak o kadar önemli değil. Zaten futbolcunun kariyeri bitecek. En kötü zaten maaşını vereceğiz.
Hı hı.
Yazmayız. Madem bize kolaylık sağlamıyor, yazmayız. Futbol kariyeri yavaş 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 biter. Bu durumda FIFA ile davalık olabiliyorlar mı? Bu davayı sürekli oyuncular kazanacak diye bir şey yok. Şöyle bir performansını açıp baktığında oyuncunun bu oyuncu hiçbir şekilde faydalı olmadığını ve bunun yerine transfer takviyesi gerektiğini, TFF kuralları gereği yeni bir oyuncuya ihtiyacımız olduğunu, bu sebeple yerine transfer edildiğinin gerekçesini düzgün bir şekilde açıklarsak bence UEFA tarafından ceza yenilmeden bu işten kurtuluruz. Sadece maaşını öderiz futbolcunun. O da zaten 6 ay oynamayınca hafif sıkışarak kariyeri bitmemesi adına, yeni bir sözleşme, son bir sözleşme oradan buradan almak adına bir şeylerden feragat eder diye düşünüyorum. Tabii bu kendi fikrim. Uygulamada nasıl olur bilmiyorum.
Ya şöyle abi, hani dediğinde haklısın, inşallah da öyle olur ama şimdi genelde UEFA oyuncu tarafında olduğu için Victor Ruiz gitti.
Hı hı.
Ne oldu? Dava açıldı, ne oldu? Kulüp.
Ama haksız gönderildi.
Doğru. Haksız gönderildi. Hani kulüp borçlu çıktı. Ta zamanında Matteo Ferrari vardı.
Haksız gönderildi.
Haksız gönderildi. Hani oyuna baktığında dersin ki ya bu adam bize katkısı yoktu.
Aynen.
Biz bu yüzden gönderdik.
Hı hı.
Şimdiki durumda da oyuncu atıyorum menajeriyle işte beni haksız gönderdiler gibi bir plan içerisinde kurup herhangi bir işte para koparma veya kazanç sağlama diyelim, o şekilde bir düşünce de olabilir. Bu da riskli bir durum maalesef ki. Çünkü oyuncu bize atıyorum ceza yersen faiziyle ödüyorsun, daha da büyük masraf.
Evet. Ya 2005'lerden sonra ona alışma süreci vardı Türk futbolunda. Aynı eski esnaflar gibi sigortasız işçi çalıştırmak, fazla mesaisini vermemek gibi o dönemde futbolcuları isterse kulüpten kovabiliyordu yöneticiler Türkiye Ligi'nde. Tabii bunu yurt dışından gelen, özellikle bir de orada PR'ı olan, hafif fame olmuş oyunculara yaptıklarında karşılaştıkları ortada zaten. Biz yıllarca kimlere kimlere maaş ödemedik.
Yani şöyle mesela hani diğer kulüplerde de oluyor mu? Oluyor ama hep Beşiktaş'ta olunca bu kadar göze batıyor.
Bizim paramız yok, göze batıyor. Bizde olunca bizim haber değerimiz var.
İşte.
Başkanımız Serdar Adalı'nın açıklamalarına göre Beşiktaş teknik direktör aramıyor ve yola Ole Hoca ile devam edecek.
Hı hı.
Yeni sezonda Ole ve arkadaşlarından beklentin neler?
Yani umarım hocanın oyun sistemine uygun bir kadro planlaması yapılabilir. Hani büyük maçlarda, hani Bilbao maçı, Fenerbahçe, Galatasaray, bu maçlarda şimdi rakip açık oynadığı için biz de kapanıp kontraya çıkıp Hani ondan istediğimizi aldık. Kadro aynı kadro zaten, maç seçiyor da diyoruz. Ama Anadolu takımları kapandığında diğer maçlarda biz açamıyoruz. Açarsak bir veya iki maç. O da Rafa Silva sağ olsun. Olursa o şekilde. Şimdi bu oyun sistemine uygun kadro kurulması lazım.
Ole Hoca çok gerçekten kenara yakıştı. Hatta Bilic'ten sonra bence yabancı hoca olarak yakıştırdığım ender isimlerdendir. Aklıma Valerien Ismael geldi. Beni andı <laughs> galiba. Valerien Ismael de temiz adamdı. Çok güzel antrenmanlar yediriyordu. Sanırım Ole Hoca'nın taktik ve teknik bilgisiyle Valerien Ismael'in antrenman metotları birleşse aslında çok güçlü bir şey ortaya çıkabilir. Çünkü çok diri bir takım vardı o dönemde. Ama Ole Hoca'nın da bazı şeyleri var. Mesela Reşit Sayı sağ bek bir denenmez miydi bu sene?
Denenebilir ama
Gedson Fernandes 6 numarayı çözemez mi mesela?
o onda olamıyor.
8 olamıyor, 10 olamıyor.
Hı hı.
Hani 6 bence dünyanın en iyi 36'sından bir tanesi olabilir. Çünkü çok iyi, çok aşırı derecede savaşçı bir oyuncu.
Hı hı.
Hani 6'dansa kulübe bir tane 8 kazandırmak daha mantıklı. Ama biz hala 6 arıyoruz.
Doğru.
Bir Masuaku'yu sol stoperde denedi. Çok büyük bir avantajdı bu. Semih'i kazanamadı. Bizim elimizde 15 milyon euroluk kaç tane futbolcu var? Ole Hoca'yı da bu konuda eleştirmek istiyorum.
Yani Rize maçında da mesela hani son dakikada iki tane işte Svensson'u çıkarıp Yakup Arda'yı alıp ondan sonra Emirhan'ı alıp ve o iki oyuncudan ya bir de gole ihtiyaç varken maçın sonlarında sakatlık bariz bir şey yoksa iki savunmacının değiştirilmesi çok mantık dışı.
Emirhan.
Orada zaten ben yani yine olmayacak galiba dedim. Hani dedim yine olmayacak dedim ya.
Ya herkes orada zaten bir kuşkulandı.
Hani direkt kesen de var.
Umarım bir hatadır. Herkesin 3-5 hata yapma hakkı var. Umarım hatadır. Benim en kırıldığım nokta dediğim gibi ben Yakup Arda'yı izlemek istedim. Arroyo'yu izlemek istedim. Semih'i izlemek istedim. Sağ olsun Mustafa'yı izletti ama Mustafa bence de yanlış yerde.
Yanlış yerde bence.
Altyapı hocaları sağ kanat diyor. Bence sağ kanat da değil bu çocuk ya 9 olur ya da olmaz.
Pivot olmalı bence.
Sırf bir çocuk 15 yaşında boyu uzun diye, fuleli diye falan Beşiktaş'ın 9 numarası ya da yani forveti olacak anlamına gelmiyor.
Ya bir kiralık gitmesi lazım. Hani ben bunu arkadaş çevresinde de söylüyorum. Sezon başında Galatasaray'a attığı golden dolayı aslında süre buldu bence.
Evet. Bu konuda
Potansiyel var mı? Var. Ama o golden dolayı dediler ki tamam iş var. Ha vardır. Yok demiyorum. Çok kötü demiyorum.
Hı.
Ama o golden dolayı bir şey oldu. Ekmeğini yedi gibi.
Semih de zavallı bir hoca onu oynattı, ünlü etti. Daha sonra bir hoca sırf o oynattı diye oynatmadı. Sonra bir milli takım hocası aldı, taraftar baskısıyla aldı diye oynatmadı.
Geri gönderdi.
Ama zavallı çocuk 5 dakika girse de kırmızı kart dahi görse bir şey yapıyor. Hep bir imza atıyor. Ben savaşı olan oyuncuyu seviyorum. Buradan da Semih Kılıçsoy'u bir anayım dedim. Her programda mutlaka bir bahsediyoruz.
Ya şöyle Semih'in yaptığı bir iki yerde pas atmaması mesela Galatasaray deplasmanında daha maçın 5.
5. Maçın başlarındaydı.
Hı hı.
Yani kaleye vurmak yerine içeri çevirse mesela daha çok süre alabiliriz. Sadece bazen zamanlama hatası var.
Yani
Hani ondan dolayı, yoksa Semih'in bir eksiği yok. Hani hiç pas da atmayabilir dediğin gibi. Hani doğru yerde atsa şey, ben tutup da tiki taka yapsın demiyorum zaten.
ya şöyle 45 maç var bu sezon. Hazırlığı falan belki 50'yi buluyordur. Mert abi 2100 bölü 90 yapsana. Merak ettim.
23.33 yapıyor abi.
Kafandan mı hesapladın?
Hı hı.
Gitme.
Valla.
Yapsana bir. 2100 bölü 90.
Yok abi, ciddi.
Bak bıraktım şu an videoyu. <laughs> 23.33 değil mi? Bak yarısından fazla maçı oynamamış. Hazırlık maçları dahi transfer mark değerleri o civarda bir şeydi diye hatırlıyorum.
Doğru. Yok, doğru. Doğru.
4 gol 6 asist mi öyle bir şeyi vardı. O da yanlış da olabilir şu an.
Hı hı.
Sorun değil ama demek ki bu geçen sene 10 tane 12 tane gol atan çocuğu bu sene sadece 3'te 1'inde oynatmışsın.
Baskı da vardı abi.
Evet. Geçtiğimiz sezon en değerli oyuncusu elbette Rafa Silva. Sence yeni sezonda Rafa'nın performansı devam eder mi?
Önce yapılacak bir düzgün takviyelere ihtiyaç var. Atıyorum bir santrafor, bir sol kanat. Niye santrafor öncelikle? Şimdi hem asist sayısını artırabileceği hem de o santraforun savunmayı meşgul ederken boşta kalan topları tamamlayabileceği pozisyonlar da olabilir. Bu sezon 17 gol 12 asist civarı bir şey vardı. Hani 18 gol daha aslında yani şu kadroya bile daha ne yapılabilir?
Daha ne yapsın aslında? Daha ne yapsın? Evet.
Kendi başına çabaladı. Çoğu asisti de bu arada boşa gitti yani. 12 asist, bir 12 asist kadar giden gol pasları var.
Evet, katılıyorum. Katılıyorum.
Hani hücumda bir tek o Gedson'la Rafa. Çünkü sol kanadımız zaten yok.
Ama Gedson'un bence 6'da değerlendirilmesi lazım.
Bence de, çünkü pas kalite sıfır.
Bir tane düzgün 8 Rafa'yı 2 vites ileri atar.
Yani Gedson çünkü pas kalite sıfır.
Bir tane Sosa bulduğunu düşünsene arkasına Rafa'nın.
Kesinlikle. Yani pas kalitesi çok yüksek. 8 numara olmalı. Atıyorum 17 gol 12 asist değil de 15 gol 7 asist de yapabilir. Bu sefer derler ki ya Rafa'nın performansı düştü. Ya aslında düşmedi. Şimdi yaş olarak ilerliyor. Bu çok normal.
Rafa Silva'nın etrafında dizeceğiz. O zaman bir transfer ve kadro gündemine geçelim. Jean Onana şu anda Genoa'da kiralandı biliyorsun. Sanırım Genoa alacak. Sence Beşiktaş Onana'yı Genoa'ya satacak kadar şanslı mı?
Tek bir şans hakkımız varsa burada kullanalım derim yani. O derece.
<laughs> Ya öyle deme bak, bir sürü var.
<laughs> Yani
Yani bunları tek tek saymayacağım şu an sana.
ya şöyle Onana en kötüsü mü diyeyim, en kötülerinden biri bile diyemiyorum.
Bir sürü var.
Çünkü diğer vasatların bile bir maçta olsa, bir 15-20 dakikada olsa bir katkıları olmuştur.
Allah aşkına tam Onana'yı 4 milyon euroya aldık. Musrati'yi 13'e aldık. Şu an 4 verseler Musrati'yi vereceğiz.
Yok, veririz.
Adamlar istemedi bile. Teklif bile etmedi.
Doğru. Şimdi Musrati hani bir gol. Bir Trabzon'a bir gol. Tek faydası odur. Tek.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Keşke o kupayı almasaydık, döverek yollasaydık ya.
Bak işte bizim o kupayı almamız zaten.
Türkiye Kupası bir eksik bir fazla ne değişir ki?
Kupayı almamız, Süper Kupayı almamız.
Hı hı.
Bize şey dediler. Tamam bu kadro iyi. Bir iki takviye yani. Kadroyu komple yenilemek yerine.
Aynen öyle.
Aslında bizim dördüncü olmamız da isabet oldu.
Bazı günahları da almak <laughs> istemem. Gerçekten baktığında Immobile, Rafa, Joao Mario üçlüsünü bir gördüğünde insan kötü demiyor en azından. Bu üçlüyü getiriyorsan Ben Joao Mario'yu kötü demedim. Bırak beni. Nihat Kahveci dedi. Sen bırak dedi Rafa Silva'yı. O gelen Joao Mario neler yapacak siz seyredin dedi. O da yanıldı. Immobile 2 hafta Ali Ece dedi ki yeni Gomez'imiz geldi dedi. Ve biz de inandık. Abi bazı şeyler de biraz şans aslında ama bu kadar bağlayıcı sözleşmeler veriyorsan Beşiktaş'ın bir kaçışının olması gerekiyor.
İnandık.
Bu saatten sonra buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Yani şimdi Immobile'yi ikna ya indirime gidecek. Gitse bile gitmez.
Yok ya öyle bir hiçbir şekilde.
Diyecek ki ben kalan maaşımı alacağım. Beni gönderin diyecek.
Geçmiş olsun. Immobile bizde ya da bütün maaşını vereceğiz, göndereceğiz. Arokodare transferi gündeme geldi. Yurt dışı kaynaklı haber sitesinde Genk'te oynuyor. 1.97 boy var. Transfermarkt değeri de 13 milyon euro. Daha önce hiç bu oyuncuya denk geldin mi videolarına falan?
Şeyde bu geçen sezon Adana Demirspor'un elendiği bir maç vardı. Adana Demirspor'un elendiği maç vardı, Genk maçı. Orada oynadı.
Hı hı.
Adana'daki maçta oynadı. Ben onu oradan hatırlıyorum. Ya boy, fizik zaten muazzam.
45 maça çıkmış, 23 gol 7 asist. Yani 30 gole. 15 maçı boş geçmiş. 30 maçta illaki bir şey yapmış.
Yani şimdi böyle bir adam bize bırakırlarsa muazzam iş olur.
Ya 13 milyon euro piyasa değeri olduğu için aslında çok kolay değil almak. Salih Özcan gündemde. Az önce bahsettiğim o 8 numara Salih Özcan sence olabilir mi?
Uygun olabilir. O tarz bir şey lazım bize. Hani o oyunu oynayabilecek bir isim lazım. Çünkü hani bu sezonki bizim 6 numaralarımız malum.
Hı hı.
Musrati, hani Amir geri geldi ama çoğu maçta sönüktü.
Evet.
Yani çok %100 illa kesin olmalı demiyorum ama bizim mevcut durumdan biraz daha iyi noktaya getirebilir gibi. Ha, İlla ki bizim buraya kesin çözüm bulmamız lazım dersek daha iyi bir seçenek varsa o değerlendirilmeli bence.
E tabii şimdi Salih Özcan'ı alacaksın ama bilemezsin. Belki Kartal Kayra Salih'ten çok daha fazla verimli olacak.
Ya ben Kartal Kayra'nın oynamasını isterim bu arada şahsen.
Ya hepimiz gönülden isteriz de hiçbir hoca da bu Salih Kartal Kayra'yı burada tutmadıysa illaki onların da bir bildiği vardır.
O da doğru. Hani
O yüzden şimdi Solskjaer istiyormuş. Solskjaer'le ne yapacaklar? Onu çok merak ediyorum. Osayi Samuel'i bayağı bir haber geçiyor şu an.
Tabii.
Bizim de sağ bek <laughs> ihtiyacımız olmadığını Sağır Sultan duydu herhalde.
<laughs> Çok. Tabii.
Nasıl işe yarar mı bizde?
Yani özellikle fizik olarak çok çok üst düzeyde, hani Svensson'dan kat kat üst düzeyde. Yani Svensson zaten idareten hani çok çok iyi maçları var mı ben tutup da kötüleyecek değilim.
Hı hı.
Ama sağlıklı bir Osayi'yi tercih ederim. Şimdi normalde kanattan devşirilme aslında hücumcu bir bek.
Evet.
Rashica'nın yetersiz kaldığı zamanlarda hücuma katkı sağlayıp hani bize skor katkısı da
Yani Rashica yeni dönemde sağ kanatımız devam mı diyorsun sen bak.
yani çünkü ya şöyle, çünkü sol kanat daha ağır basıyor.
<laughs> Gurur incitir bu. <laughs>
Bir de hoca da Rashica'yı sık sık oynattığı için gerek mecburiyet gerek başka sebeplerden dolayı. Hani ben de istemem onun oynamasını da bu arada. Ha belki Arroyo oynar.
Arroyo'nun önüne de bir adam alacaksan aslında tam forvet olarak almak istemiyorsun Immobile kalacaksa. Aynı zamanda alternatif bir forvete ihtiyacın var. Bu süreçte de Embolo gündemde. Embolo uzun boyu var. Fuleli bir oyuncu. Aynı zamanda kanatta da görev alabiliyor. Birkaç tane eksisi var. Bu eksilerini anlatmadan önce Embolo hakkında neler düşünüyorsun? Senden duymak istiyorum.
Ya Embolo ismini zaten daha önce sık sık duymuştuk. Hatta işte Dünya Kupası'nda da izliyorduk.
Hı hı.
Belli performansla golleri de hani vardı. Şimdi %100 aradığımız santrafor mu ondan %100 emin değilim. Ha, tabii ki de şimdi herkesin istediği santrafor işte Mario Gomez etkisi yaratacak veya 2021 Aboubakar etkisi yaratacak ama öyle bir şey çok zor.
Evet.
Şimdi hem onun maliyeti var, bir de biraz şans lazım. O etkiyi yapar mı? Tam emin değilim. Gelse iş de yapabilir çünkü bu ligin kalitesi de ortada.
Ben %100 iş yapacağını düşünüyorum. Ama bizim Embolo'nun en büyük sorunu 114 maç kaçırmış. 28 yaşında 114 tane maçı sakatlıktan dolayı kaçırmış.
Ya kronik denir, o da zaten bize yeterince var.
Evet, ben sakatlık problemi olan oyuncuyu ne kadar beğensem de kardeşimizi hiç bir şekilde istemiyorum. Sana birkaç tane soru soracağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Svensson satıldı.
Tamam.
Ya da yedeğe geçti. Yeni sağ bek kimi almalı? Osayi Samuel, Zeki Çelik, Sacha Boey kiralık.
Osayi Samuel derim. Çünkü şundan dolayı şimdi Sacha Boey Bayern Münih'te sakatlıklar da yaşadı.
Sacha Boey'i istemez misin? Kiralık gelse bir sezon. Evet.
Pek süre de alamadı.
Evet.
Fizik kalite de belki düşmüş olabilir oynayamadığı için.
Hı hı.
Yani ondan dolayı. Osayi de Fenerbahçe bu arada hocadan dolayı, yani kendi takımından dolayı süre bulamadı.
Hı hı.
Tercihten dolayı.
Hı hı.
Ama hani yoksa Boey'i de isterim.
Transfer bütçen 10 milyon euro. Banza, Romulo, Tolu.
Ben Banza'ya değil 10 milyon, 3 milyon euro bile vermem. Niye?
Gerçekten mi?
Şimdi fizik olarak ya maçlarda bakıyorsun sürekli kendini atıyor.
Hı hı.
Yani hani birebir mücadele yok. Zaten ilk bizde oynadığı maçta 1-1 biten maçta orada ne olduğunu gösterdi.
Yani.
Gollerin yarısı penaltıdan, hani penaltıdan atılır. Immobile'nin de mesela golü var. Biz akan oyundan gol istiyoruz.
Hı hı.
Şimdi akan oyunda pek bir gol yok. Fiziksel olarak sürekli kendini atıyor. Bize hücumda lazımken ben sürekli kendini yere atan bir oyuncu istemem. O yüzden Banza'yı zaten direkt gördüğümüz için eledik.
Eledik.
Romulo olabilir. Şimdi Romulo'da şöyle bir şey var. Biz zamanında Muleka'yı aldık. Muleka kötü demiyorum bu arada. Kasımpaşa'da 12 maçta 10 golü vardı.
Ben senin yerine söyleyeyim, çok kötü zaten. Kötü değil.
Muleka şöyle bir hata olabilir. Kanat oynatılması. Aslında o forvet de bizde işte Valerien İsmail, Şenol Güneş hep kanat oynattılar. Bir iki maç bizi kurtardı. Bu da hep Antalya maçının şeyi var.
Hı hı.
İşte Muleka'yı seviyoruz diyor. O da Antalya maçından dolayı. Yoksa genel performansı zaten malum.
Yani şöyle Muleka'yı unuttuğunuz için öyle diyorsunuz. Muleka gelsin bir 5 maç oynasın. Muleka bir kendini hatırlatsın size. Sonra tekrar konuşalım. Şu an taraftar işte Muleka Immobile'den daha iyiydi. Muleka olsa 11'de giyerdi diyor ama bunu söyleyenler Muleka'yı unuttu bence. O yüzden <laughs> bence Muleka'yı alma bence bu forvetlerin arasında.
Yok dedin de haklısın abi. Yok yani Romulo da şundan dolayı şimdi hani Muleka da önceki sezon çok üst düzey performans gösterdi.
Evet.
Hani biz aldığımızda olan ortada. Romulo'da da hani gösterdiği performans malum, zaten kupa maçında 3 gol attı bize.
Evet.
Romulo'yu alırım. Niye? Ligimizde oynamış çünkü. Hani Tolu çünkü bir risk.
Katılabilirim. Haklı yanlarım var.
Doğru.
Transfer gereken önemli 3 mevki hangisi? Santrafor, sol kanat, defansif orta saha. A şıkkımız. B şıkkımız santrafor, stoper, sağ bek. C şıkkımız santrafor, sol kanat, sağ kanat. D şıkkımız Bunlardan beğenmediysen kendi şıkkını oluşturabilirsin.
Santrafor'la sol kanat tamam ama A şıkkında galiba defansif orta saha vardı.
Hı hı.
Ben onu stoper diyebilirim. Çünkü şu an ben takımda 3 tane stoper var görüyorum. Tayyip Talha'yı saymıyorum ben. Hani Udoka ile Emirhan zaten dönüşümde oynuyorlar. Birlikte de çok iyi oynadılar.
Paulista, Necip, Talha da oraya bir götürsün bir zahmet be.
Ya Paulista zaten sakatlanmadığı sürece hiçbir problem yok.
Aynen öyle.
Hani mücadele zaten inanılmaz ama bazen topa kayarak vuruyor. Orada Adele atıyor. Maccabi Tel Aviv maçında yeni iyileşmişti, döndü. 2-3 ay sonra döndü bir daha. Hani ya yine aynı şey mi olacak? Her maç, her topa vurduğunda ya acaba yine sakatlanacak mı düşüncesi oluyor. Hani kalitesinden şüphe yok da kroniklik var.
Bak ben sana söyleyeyim mi? Ben santrafor, sol kanat ve sağ kanatı seçerdim. Benim ileri üçlüme 3 tane taze güçlü adam al. Ya ben gol yememe sorununu bir şekilde çözerim.
Doğru.
Ama bana 3 tane ileri oyuncusu al, ben gol atamamaktan sıkıldım. Ben keyifli futbol izlemek istiyorum.
Doğru.
Benim hücumumu çöz.
Şimdi bizim 2016 kadrosunda mesela forvet Mario Gomez, Cenk Tosun, hatta başta Cenk Tosun oynuyordu. Solda Olcay, sağda Gökhan Töre.
Aha.
Quaresma'yı zaten 45 dakika oynatıyordu, çıkarıyordu. Sağda da Kerim Frei yedekten gelip bir sürü skor katkısı yaptı.
Evet.
Bizim o ara savunmamız sıkıntıydı. Niye? Hani Andreas Beck idare ediyordu. Tosic sol bek alındı ama faciaydı. Stoper'de Rodolfo ile Ersan Adem Gülüm vardı. Devre arasında Rodolfo çapraz bağını kopardı, sezonu kapattı. Ersan Adem Gülüm satıldı. Stoper kalmadı. Ne oldu? Marcelo alındı. Bir de Alexis Delgado'yu aldık. İsmini hala nasıl hatırlıyorsam onu da bilmiyorum. O da yarım sezon.
İlk golümüzü attı ya, o yüzden bir tarihimize geçti. <laughs> Nasıl geçti onu da ben anlamadım.
İşte hani o 2016 o muhteşem oyun dediğimiz kadroda bile bizim savunmamız çok problemliyken hani biz hücumun gücüyle ve orta saha kalitesiyle zaten, çünkü Atiba, Oğuzhan, Sosa.
Evet.
Hani işin merkezi aslında o orta sahadaydı çünkü bizim savunma yine sıkıntı yaşıyorduk. Hani 3-3 biten Akhisar maçı malum.
Ya bizim şu an öyle bir orta saha kadromuz var ki, o kadar kalabalık ki 6'ya 6 halı saha maçı çıkarız oradan.
Kesinlikle.
Sadece 8-6 numaralardan. O yüzden ben dediğine katılıyorum hani. Hücum oyunu bir çözelim. Gerisini bir şekilde çözeriz.
Hani sen anlatınca ikna oldun, o yüzden ben seçeneği <laughs> değiştireyim dedim.
Yok, ben geçtim.
Ama hani yine o da olabilir çünkü
<laughs> Ben senin stoperini yazdım buradan <laughs> gören görsün, stoper dedim. Farklı bir seçenek ya da farklı bir tavsiyesi olan varsa Allah aşkına bir yorum, beğeni, bir şeyler yapsın. Hiçbir şey de istemiyoruz, onu fark ettim. 1500-2000 izlenme alıyor, 10 tane 15 tane beğeni alıyoruz. Bazen 50 tane, o da şanslı günümüzdeyse. Gelecek sene için Beşiktaş'ımıza bir mesajım var.
umarım sezon erken avlu atmayız. En azından ben illa şampiyon olalım demiyorum. Zaten bu şartlarda hayalcilikten başka bir şey değil. En azından feda dönemi gibi bir yapılanmayla bir yerden başlayıp Ekim'de, Aralık'ta değil de hani Mart, Nisan'a kadar biz her maç saatinde ya bugün yine mi maç var ya demek yerine ben bugün akşam maç izleyeceğim, beni çağırmayın, beni aramayın dememiz lazım. Hani bizim beklentimiz bu. Artık maç seçmeyen, hani sahaya çıktığı anda elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışan, Maçı kaybettiğinde ya bugün de kaybettik deyip başını yastığa koyunca hiçbir şey düşünmeden değil de sabaha kadar uyuyamayan, ya ben nasıl bugün böyle hata yaptım, biz niye bugün kazanamadık, karın ağrısından, sinirinden uyuyamayan futbolcu teknik heyet istiyorum. Önce nerede olduğunu farkına varacak, ne yaptığını farkına varacak, sadece maaşını alan değil de milyonlarca insanı temsil ettiğini farkına varacak kadro yapılanması olmalı. Hani hoca da bunun farkında olmalı, başkan zaten farkında. Taraftarlar zaten herkes elinden geleni yapıyor. Yani yüzlerce binlerce kilometre gidip desteğini veriyor dişinden tırnağından artırıp. Ya yarısını en azından futbolcular yaparsa biz memnun oluruz. Biz zaten hemen şampiyon olalım demiyoruz. Biz o feda döneminde 1-1 biten Trabzon maçında Olcay son saniye kaçırdığında bütün oyuncuların kendini yere atıp hani o kaçan golün üzüntüsünü yaşamasını istiyoruz biz aslında. Bizim istediğimiz bu. Hani umarım o heyecanı, o coşkuyu bize yaşatırlar. Hani ben şey istemiyorum. Ya bugün ne maç var acaba nasıl stres yaşayacağız demek istemiyorum.
İnşallah yeni sezonda senin taleplerin, isteklerin, taraftarların, herkesin istekleri aynı tabii.
İnşallah.
Daha güçlü, daha ısıran, daha istekli ve birazcık ruhu olan oyunculardan oluşan bir kadro görürüz Beşiktaş'ımızda. Katıldığın için çok teşekkür ederim Sergen'e.
Ben teşekkür ederim abi konuk ettiğin için.